Anlatacak mısın Han?
Neyi?
Birincisi senin Yusuf diye bir arkadaşın yok. İkincisi Samsun'dan o saatte buraya uçak da yok. Daha önemlisi ne biliyor musun? Sen ben bile ölecek olsam asla aileni habersiz bırakıp çekip gitmezsin. Asla yapmazsın böyle bir şey. Başka bir şey olmuş ve sen bizi korkutmamak için bir şey söylemiyorsun.
Başka ne olmuş olabilir?
Bilmiyorum. Kaçırıldın mı? Tehdit mi ediliyorsun? Mafyayla mı dalaştın? Hiçbir şey bilmiyorum. Ama bak doktor da söyledi. Bu yaraların hiçbiri kaza yarası değil Han.
Bak canım. Bu cüzdanım. Telefonum. Bu da saatim. Hepsi üstümde.
Sen kaza falan geçirmedin. Bak beni çıldırtma Han.
Ceylan, sen delirdin mi acaba? Kaza geçirdim diyorum. Neden anlamıyorsun?
Araba falan kiralamamışsın. Sordum, soruşturdum, kaza da yok.
Sen beni mi araştırdın? Hiç mi güvenmiyorsun bana ya?
Sakın oralara girme. Hayatta o tuzağa düşmem. Sakın oralara gitme. Arkadan iş çeviren sensin. Ya ne oldu da haber vermeden çekip gittin?
Bak, acil ölüm haberini alınca uçağa yetişmem gerekti. Evet, haklısın. Haber vermem gerek.
Yeter. Bana yalan söylemeyi kesene kadar görüşmeyeceğim seninle.
Ceylan, baksana şu halime. Yorgunum, perişanım. Ya ne olur sanki anlasan, yanımda olsan. Görmüyor musun ya halimi?
Görüyorum ve buna ne sebep oldu merak ediyorum.
Ne olur sanki bana biraz güvensen. Ha?
Sen de keşke bana güvensen de sana böyle yalan söyleten neyse onu bana söylesen. Hayret bir şey.